Şampiyon olduk, mutluyuz.
Kutlayacağız.
Şeyin, Aziz Yıldırım'ın ilk basın toplantısı gibi. Yani her soruya aynı cevabı veriyordu ya. Şampiyon olacağız. <laughs> Bunu ne yapacak? Biz şampiyon olacağız. Onu, onu hiçbir şeyi bir şey yapmayacağım. Ben şampiyon olacağım.
Proje tabii onun üzerine kuruldu. Özellikle futboldaki başarısızlık dolayısıyla e, biraz adaylığı e, gündeme gelmişti. Israrla da hep bir camiayı ayağa kaldırma mücadelesi içerisindeydi başkan.
Bir yere kadar başardı aslında.
Bence bence çok başarılı bir seçim süreci geçirdi.
Ben ben e, resmen şey, hatta sonrasında e, Aziz Yıldırım'ın da açıklamasında o tabiri görünce hani dedim acaba beni dinler falan diye böyle havaya girdim de tabii ki öyle bir şey yok. Şey e, resmen Fenerbahçe'nin üzerinde, yani ne olursa olsun bilmiyorum sezon sonu ama Fenerbahçe'nin üzerinde çok uzun yıllardır olan bir ölü toprağı var ve resmen o gitti.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani Galatasaray galibiyetiyle başladı. Aziz Yıldırım da devreye girince, yani ki zaten öncesinde girmişti Galatasaray galibiyetinden önce, acayip bir şey.
Evet.
Ali Koç'un resmen yürüyüşü değişti. Yani Ali Koç ilk yıllarındaki gibi yürüyor. Yani daha bir özgüvenli, daha böyle bir şey, bu buraları ortam benim
Abi bak, çok daha ilginç bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe'de hiç sen e, Mayıs ortasına kadar camianın herhangi bir ferdi, Başkan Ali Koç olmasına gerek yok. Camianın herhangi bir ferdi tarafından Bankalar Birliği'nden çıkmamız lazım cümlesini duydun mu?
yok.
Stadın kale arkalarına işte ya sandalyesiz yapacağız, koltuksuz yapacağız ya da işte bir formül geliştiriyoruz diye bir şey duydun mu? İşte araziler için gayrimenkul yatırım ortaklığı kuracağız diye bir şey duydun mu? Yok.
Yok.
Hiç bugüne kadar altı yılda hiç konuşulmadı bunlar. Hı hı. Sadece Aziz Yıldırım'ın varlığı hem Ali Bey'e hem Aziz Yıldırım'a bunları konuşturttu. Jose Mourinho'yu falan geçtim bak.
Tabii tabii.
İşte çok öyle bir transferler yapacağım ki şampiyonluk sözü vermeme gerek kalmayacak cümlesini de geçtim. Sadece Aziz Yıldırım'ın varlığı bunların konuşulmasına yol açtı. Yani Bankalar Birliği'nden çıkmak demek bugün dört büyük kulüp. Çünkü Trabzon'un biraz daha şey e, düşük. Ama Galatasaray, özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray için çok büyük bir özgürlük demek. Dursun Bey de hatırla ayda bir bunu söylüyor.
Tabii Yusuf Bey söyle. Bu arada yani şey, Beşiktaş'a acayip bir şey yük.
Ayda bir bunu tekrarlıyor.
Yani Beşiktaş'a da çok acayip bir yük.
bir buçuk milyar T L ilk ödemeyi yapmışlar. bir buçuk milyar T L ne yapıyor? elli milyon
Bu arada, ha, pardon, devam edebilirsin.
elli milyon dolar gibi bir para yapıyor. Yani bunun da böyle yolu uzun.
Ya çok uzun bir de öyle. Hadi de bitmiyor ya <laughs> taksit o taksit.
Ya <laughs> evet. Yani iki üç yıl ertelediler, hayat çok güzeldi.
Yani şey yani şey ya otuz altı otuz altı ay ertelemeli falan hani şey.
<laughs>
Bir de biliyorsunuz ertelemeliydi bu.
Yani sadece bunların konuşulması dahi abi bence Aziz Başkan misyonunu tamamlayarak e, veda etti.
Tabii.
Veda etti diyorum ama yani tabii ki Fenerbahçe'den veda edemezsin. Yani Fenerbahçe ömürlük bir sevdadır. Ama hani muhtemelen bir daha aday olmaz diye düşünüyorum ben.
Bir daha da olmaz.
Ee, şöyle söyleyeyim. Hem o görüntü Ali Bey ile Aziz Bey'in el ele olduğu, vedalaştığı görüntü, hem Ee, Aziz Bey'in seçim sürecinde Fenerbahçe'nin işte biraz daha force ederek, biraz daha Fenerbahçe'nin daha iyi noktalarda, belki şu anda çok basit bir örnek. Belki hala Fenerbahçe'nin hocası belli değildi.
Doğru, doğru, doğru.
Aziz Yıldırım olmasaydı.
Çok doğru, çok haklısın.
Yani e, sadece bu bile bence çok önemli bir kazanç. İşte burada da hep e, açık alanda özellikle konuştuğumuz Galatasaray'da başarıda bile aday çıkıyor. Fenerbahçe'de niye çıkmıyor? Geleneğinin herhalde ilk kırılması bu olabilir değil mi? Yani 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 Hulusi Bey çıktı, Mehmet Ali Aydınlar çıktı.
Güçlü iş olarak tabii tabii. Evet, yani Aziz Bey'in karşısında çıktı biraz isimler ama onlar çok şeydi böyle hani.
Evet, biraz daha soft isimlerdi. Böyle Aziz Yıldırım, Ali Koç gibi iki güçlü karakterin yarışı ikinci kez olmuştu. Ve bu anlamda da ben Fenerbahçe'ye çok büyük hizmet ettiğini düşünüyorum Aziz Bey'in.
Ben bazen şey düşündüm vallahi yani kaybedeceğini bilerek girdi. Sırf böyle bir canlılık getireyim diye. Hani <laughs> tanımıyorum tabii Aziz, Aziz Yıldırım'ı bilmiyorum ama vallahi acaba dedim böyle bir şey olabilir mi diye de aklımdan geçti.
Ya başkanın tabii ba- başkanın ya başkanın ilk çıktığındaki rüzgar çok, yani şöyle söyleyeyim sana, seksene yirmi falan kazanırdı o gün seçim olsa.
Hı hı.
Çünkü çok ciddi bir tepki vardı.
Tabii.
Aziz Yıldırım'ın seçimden e, bu sonuçta ayrılması bence on bin oy da, yani yirmi yedi binde on bin civarı, on bin, on bin beş yüz civarı oy da fena bir oy değil.
Bence iyi bir oy aldı bence de.
Bu şekilde çıkmasının temel üç tane sebebi var abi. Bir, e, Galatasaray galibiyeti ve sonrasında yaşananlar.
Tabii sonrası yaşananlar.
Bunu bütün paket olarak görün. İki, Jose Mourinho'yu Aziz Yıldırım'ı söyleyip Ali Koç'un getirmesi. Üç, bence çok olumlu yansıdı diye düşünüyorum Acun Bey'in Ali Koç'un listesine, listesine dahil olması.
Tabii o varlığı.
Ee, bu anlamda bu üçlü böyle kademe kademe, kademe kademe aradaki farkı kapattı ve Ali Koç'u öne geçirtti. Ee,
Bir yandan hiç güçlü birisini almıyor diyorduk. Yani zaten benim yaptığım
Yani zaten
evet.
eleştirilerden birisi de.
üçü de Ali Koç'un en fazla eleştirildiği konuydu.
Aynen.
Bir, teknik direktör. Çok belirsizlik yaşadı. Yani beş senede İsmail Kartal'ın gelene kadar o beş senede toplam üç yüz altmış beş gün falan Fenerbahçe'nin ya teknik direktörü yok ya da
Seçimleri hep geç.
Bravo.
caretaker bir teknik adam var.
Evet. Bravo. İsmail Hoca da öyle bir teknik adam bu arada.
En önemli...
Aslında evet.
E tabii.
Yani son sezonu dışarıda bırakarak hani.
Yani işte o beş sene, yani beş sezon boyunca bir yıl üç yüz altmış beş gün Fenerbahçe'nin teknik direktörü yoktu.
Evet. Çok doğru söylüyorsun. Ve e, biraz da Ali Bey'in en, yani biraz da demeyeceğim, en çok eleştirildiği noktalardan biri kararsızlıktı. Hemen aksiyon alıp e, Jose Mourinho konusunda <clears throat> kararını vermesi.
Aynen.
Bunların tamamı dediğim gibi e, daha rekabete açık bir seçimin olması. Yani bunu tabii ki bunun devam etmesi de lazım.
Aynen.
Aziz Bey yoksa üç yıl sonra aday olarak Fenerbahçe içinden yeni oluşumların çıkması lazım. Kolay bir şey değil. Yani Fenerbahçe gerçekten yönetilmesi zor bir camia. Çünkü Şimdi açık konuşalım. Yani Beşiktaş'a geldiğiniz zaman, Galatasaray'a geldiğiniz zaman futbola talip oluyorsunuz. Fenerbahçe'de öyle değil.
Bütün branşlar artık şey.
Fenerbahçe'de mesela kürek diye bir şey var. Hiç kimse konuşmuyor ama
Seyrettim bugün yarışları vardı.
mesela kürek, hayır hayır şunu söyleyeceğim.
Hayır bugün ya, biliyorum biliyorum.
Kongre etkisini anlamında da söylüyorum ben.
Biliyorum biliyorum.
Ee, korkunç bir
Yok şey ilk seçildiği şeyde miydi Ali Koç'un e, kürek takımı desteğini açıklamıştı filan. Değil mi? Öyle bir şey vardı.
Evet, evet, evet. iki bin, iki bin, iki bin beş yüz civarı oy demek orası.
Değil mi?
Mesela. Yani çok e, United States gibi biraz yani, anlatabiliyor muyum?
<laughs> Kürek deyip geçme.
Yani branşlar böyle kendi işlerinde şey olmuşlar.
<laughs>
E, ve kolay bir şey değil. Kolay bir şey değil. Ve organizasyonunuzu sadece futbolla sınırlayamıyorsunuz. Basketbol, kadın basketbol, voleybol, kadın voleybol. İşte kürek, yüzme, vesaire, atletizm vesaire vesaire. Ee, o yüzden kolay değil diyorum. Yani Ali Koç'un karşısına birinin Aziz Yıldırım gibi çıkıp göğsünü gere gere hadi kardeşim ben buradayım demesi kolay değil. Ama bu geleneğin sürmesi lazım. Herkes üç yıl sonrasına hazır olsun yani.
Aziz Yıldırım olmasaydı Ali Koç on altı bin oy alabilir miydi? Hani her şeyi geçtim, on altı bin oy alabilir
O kadar insan gitmezdi bence.
Tek aday olarak diyorsun değil mi?
miydi? Tek aday olarak çıksaydı.
Çok doğru soru. Bence katılım bunun yarısı bile olmayabilirdi. Çünkü çok ciddi bir tepki vardı Ali Bey'e. Bakın ve hala da hala da destekçileri dahil başkan olduğu kesinleşmeye yakın, işte resmi olmayan sonuçlara göre baş, başkan olduğu belli olduğu anda dahi tribünlerdeki tezahüratı hatırlatırım. İnandık sana, güvendik sana, yüzümüzü kara çıkarma. Bu bile aslında
Doğru.
Hı hı.
biraz içinden bir sitem
Tabii.
Hala bir tedirginimiz var demek aslında.
barındıran, sitem barındıran, e, bak yine verdik sana oyumuzu ama bu sefer böyle olmasın diyen bir seçim bu. Ve ben Ali Bey'in de bu mesajların tamamını aldığını düşünüyorum. Çünkü en azından tavır ve hareketlerinden bunu gözlemliyorum. Ona göre de hareket edecektir. Bu arada son Ali Bey'in e, çok fazla eleştirilecek noktası vardır, bu ayrı konu. Ama son iki yılda gerçekten işleri düzene sokmuştuk. Bu yıl şampiyonluk gelseydi o cam tavanı kıracaktık e, savunması ya da tezi bence doğru. Yani Fenerbahçe son iki yılda daha farklı yönetiliyor. Futbol anlamında söylüyorum. Daha farklı yönetiliyor. Ee, biraz o üç yılın verilmesinin de ben o son iki yıla bağlı olduğunu düşünüyorum. Ya hakikaten adam iyi takım kurdu. Bak öyle ya da böyle işte kimisi hakem diyor, kimisi bak işte biraz daha sabrederse olacak noktasına e, geliyor. E, bence biraz o da etkili oldu Ali Bey'in seçiminde.
İlk vaat ettiğini şimdi yapmaya
Evet.
Evet.
başladı aslında.
Ama şimdi orada abi bütün kulüpler için geçerli tabii. Bu sadece Fenerbahçe için değil. Orada çok ciddi bir pranga vardı yani.
Tabii tabii.
İşte ben biliyorum yani şey e, UEFA abi Kimin transferiydi ya? Cagliari'den bize bir oyuncu geldi. Şimdi hatırlamıyorum ismini.
Şey, e, forveti diyorsun.
Yok yok. Cagliari'den geldi. Aziz Yıldırım dönemi geldi.
Ha.
Sağ bek ya. Isla, Isla geldi.
Şey, İsla, İsla, ha, İsla, İsla.
Abi yalandan Cagliari ile iki tane hazırlık maçı yapıyorlar. Hani şey olmasın diye. Bonservis harcayamıyorsun ya. Onun bon, e, bonservisi Cagliari'ye e, şey olarak ödüyorsun. Hazırlık maçı ücreti olarak ödüyorsun falan böyle.
Hazırlık maçı parası.
Yani böyle saçma noktalara gelmişti iş. O yüzden e, çok zordu yani gerçekten kulübün durumu. Ama Ali Bey'in dediği gibi Allah var, altı yıl ciddi toparladı. Ciddi toparladı ama hep enjeksiyon, hep sponsor, hep kendi de verdi. O anlamda o e, fedakarlığı da yaptı, o hakkını da yemeyelim oradan.